Themselves to exercise their right to lethal force were they to encounter you in person. But it's good to meet you, my friend. Vincent, the LSPD's newest recruit. Let's take a walk.
Şimdi ne yapacağız ben onu anlamadım hala.
Relax. I'm a cop, but I'm not a cop. This is just where the universe put me right now. I mean, I have my path and you have yours. And quite frankly, I don't give a damn about your antics out there. In fact, we may be able to assist each other. I mean, check this out. You see that misguided individual? How do you think he's gotten away with selling drugs in front of that burger shop very conspicuously for 10 years now, in front of the largest department in the city? Copy that. I'm on my way. Think about it.
Geldim.
If anybody deserves to be fucked
Bunları mı izliyoruz?
<laughs> Valla 10 dakikayı <laughs>
with, it's these guys. I count you in?
Hala izliyoruz da bitmek üzere herhalde.
izliyoruz.
Excellent.
Telsizden hadi konuş bak abimizi getir dediler.
Now on to the first order of business, acquire some funds. And fortuitously, we have files on some money laundering operations not far from here. The department allows them to operate for a share of the profits. I suggest we take a more proactive stance.
Lan bunlar için genç seslendirme falan yapıyorlar herhalde ha.
<laughs> Time to do what you do. I'll call you. Let me take these fucking assholes their coffee.
Yapmak zorunda bu yeni görev.
Ne yapacağız?
Hey, you read me out there?
Bir arabaya binelim de.
I'm sending you the locations of our targets. All of them up to their necks in stolen cash.
Bak dışarıdan takılacağız reis.
Ne bileyim öyle bindi. Arkaya binilmiyor herhalde bunun.
<laughs>
I invite you to consider this as a double investment opportunity.
Biniliyor da 6 kişilik mi ondan?
A chance to raise the funds
Öyle bindi.
6 kişi olduğu için iki
Ben bir şey yapmadım ki.
we need to go
kişi bilmiyor.
Otomatik böyle bindi.
toe-to-toe with the cartel cop coalition.
<laughs> Çok iyi lan.
And as a bonus, you get to disrupt some of your more unsavory competitors. Not to mention, you land yourself a handsome reward when this is all over. So, based on your considerable reputation, this is just a normal day at work for you, huh?
Çatışacağız herhalde. Şuraya inelim de.
Karşıdaki lavuğu mu indiriyoruz?
Okay, pure
İndiriyoruz mu?
Yukarıda da var.
simplicity. Get inside, get the money, get out.
İndiriyoruz.
They out to get you. Can't say I'm surprised.
Yavaş.
<laughs>
Solda bir giriş var.
Ha burada ne yapacağız? Açtım. Bunları paraları çalacağız herhalde. Aa adam.
İndirdim imleyi. Alın abi paraları al.
Lan makine içinde.
Laundry'lerin içinde.
Adam çıktı lan.
Start looting diyor.
Kapıdan adam çıktı. Ben geçemiyorum. Hani nereden para alıyoruz?
Washing machine'lerin içinden.
Yok bende.
By the way, I will be able to assist you with my LSPD privileges.
İki tane vardı zaten burada. Biri koruyor herhalde, anlamadım.
Birini alıyorum ben.
Accessing their database and communications is a perk of the job.
Ben de diğerini aldım.
Doldurdunuz mu hepsini?
One that will prove useful throughout this venture, I'm certain.
Doldu. Buradan çıkıyoruz mu?
Kapıdan az önce biri girdi ama ben geçemiyorum.
Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Durundan geliyorum.
Gel gel reis, araba geliyor dışarıda. Pin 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 pin. Ben içeri pinmiş oldum.
Abi bindi.
Ben de devam edeyim.
Başlıyorum ben çalışmaya. İndirdim lavuğu. Devam. B'ye git B'ye.
B mi C mi?
B. B daha yakın. Arabamız da Jix ha.
<laughs>
Bu araçlar niye bizi salmıyorlar?
Paralarını çalıyoruz diye.
Hayır, niye salmıyorlar bizi? Yeni lokasyona geldik.
Ha.
Tarayın şimdi burayı. Taraya taraya gidelim. Canımız var değil mi?
Comms indicate looks like they got a
Var var var. Hadi dalalım artık içeri.
Tamam da.
İniyorum.
heads up.
İn in in. Arkadan araba geldi.
Nereye giriyoruz?
Buraya gireceğiz.
Gir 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 gir.
Arabalar da başlayacak.
Sıkıntı yok.
Aa, bu sefer 3 tane var. Gitgide artıyor herhalde.
Toplayalım. Aa lavuk geldi lan.
Adam var lan. Adam var lan.
Para topluyorum.
Ananı sikeyim. <laughs> Üçümüz de topluyoruz mu?
<laughs> Adam başımızı bekliyor.
İzliyor bizi şu an.
<laughs>
<laughs>
Yeah, this is a raid.
Bunun gibi hırsızım ben. <laughs> Kayıt alıyorum burada.
Ben de E'ye basınca otomatik toplayacak diye düşündüm. Meğer tap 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 tap.
Yo yo. Ateş etmeye basıyorum.
Saçma işte bu. Giriş çıkışlarda mavi haneye gidip E'ye basmak da saçma.
Çabuk.
Ben direkt şey yapayım işte abi. Niye beni?
Şey, adam bekliyor ya. Burada çıkmaz mı yoksa lan burası?
Çıkmaz çıkmaz. Bekliyorum burası.
Deniz yardır.
Hatta burada normalde motorculardan falan daha önce de çatışma yapmıştık.
İndirdim onu.
Arada bir R'ye basıp izliyorum. Çok zevkli oluyor. <laughs> Sinematik.
İçerisi nasıl aracın?
Hiç bakmadım bakayım.
Bu arada şey yapabilecek miyiz?
Oh yes. Ne yapabilecek miyiz?
Setup Cash Stolen dalgası.
İşte o fulleniyor para topladıkça.
Fulleniyor.
Yetecek mi? Yapabilecek miyiz yani? Bu arada şu an şey yapıyoruz.
Yapacağız tabii canım.
Setup Cash diyor ya. Görevin parasını çalıyoruz şu an. Para lazım görevi yapmak için.
Birkaç aşama o zaman bu görev.
Tabii tabii.
O zaman ben muhtemelen bir kısmına gelemem.
Bundan sonra Cluckin' Bell'e gideceğiz işte.
Amma doluşlar yalnız ha.
Bende yine pistol var. Sizin silahınız var yine amına koyayım.
Taba basarak değiştiriyorsun.
Tamam da sadece pistolüm var işte.
Arka ara sokağa giriyorum.
Burası çok sakat yalnız Cengiz.
Tarıyorum. Şunlardan bir temizleyelim. Tam burada ineriz artık.
İndim.
Safe olur.
Birbirimizi vurmayalım da. Arkadan gelen var.
Bunun girişi burada.
Giriş nerede? Yukarıda mı lan?
Burada burada yanda.
Girdim. Ben topluyorum.
Öldü. Girdin mi?
Sen topla, biz dışarıda şey yapıyoruz.
Dur lan, içeride de adam olacak gerçi amına koyayım. Birisi benimle gelsin.
Geliyorum. Geliyorum.
3 tane mi makine yine?
<laughs> Canım azaldı amına koyayım. Topla topla topla.
Topluyorum. Bunlar ne yapmak? Paraları yıkıyorlar herhalde.
Evet, money washing diyor ya. Para aklama yerleri.
Hı hı.
Bu hala full olmadı. Ha, şimdi full oldu.
So while you're hard at work, allow me to explain some of the background to Art. A few months ago, a new cartel arrived in San Andreas.
Sola koşuyorsun.
Arkamız dolmuş.
They came up with a pretty smart plan to get their operation up and running. Pay key employees at Cluckin' Bell to look the other way while they use their distribution network to move large amounts of cocaine.
Bin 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 bin.
The factory up in Paleto Bay is pretty much a giant processing facility for
<laughs> Dışarıda göre. <laughs> Bin.
Dur dur dur.
the cartel. Every other Cluckin' Bell van you see in town has a brick of coke under the metal wheels.
Soldan gelince oraya biniyor galiba.
And of course, corrupt elements of the LSPD were only too
X'e basın olmadı.
Neye?
X tuşuna basınca süper alıyor ya.
eager to get cut in. Ingenious, right?
Ha.
But they think they got this whole thing sewn up. And that's where we come in.
Önümüze gelen araba. 10 milyon dolarlık araçla <laughs> soygun yapıyoruz.
That was some admirable work, officer.
Üstte diyor, oradan gidiyoruz.
Aynen sağda gördüm.
Yanlış yanlış geldim. Buradan gidip direkt girsek ne olacak?
Now we're ready.
Ya, araç yok oldu.
Neyse. Oo, 1 milyon kadar para var.
İyi para verdi lan çok kısa sürede.
Ne? Bir de kaç aşama acaba bu?
Birazdan 62 level olacağım.